Selam, ben OmuBumuRaku. Hazırsan hemen eğlenceye başlıyoruz. Şimdiki oyunumuzda Ben on kahramanlarını karşılaştıracağız. Hangi karakter kazanır? Sen karar vereceksin. Aynı zamanda Ben on hakkında bazı sorular da soracağım. Hazırsan başlıyoruz. İlk karşılaştırmamızda yaban köpek dört kola karşı. Gözleri olmayan ama süper duyularıyla avını bulan yaban köpek mi? Yoksa dört koluyla yumrukları deprem etkisi yaratan dev güce sahip dört kol mu? Biri sessiz ve çevik, diğeri güçlü ve dayanıklı. Sence hangisi kazanır? Cevabını yorumlara yaz. Ben Ten'in taktığı cihazın adı nedir? A. Omnitrix, B. Ultimatrix. Bu emojiler hangi kahramanı gösteriyor? Cevap dört kol. Şimdiki karşılaşmamız Şimşek Hız gri maddeye karşı. Bir yanda süper hızıyla göz açıp kapayıncaya kadar hareket eden, yıldırım refleksleri ve keskin pençeleriyle rakiplerini alt eden Şimşek Hız mı? Diğer yanda üstün zekasıyla karmaşık stratejiler geliştirip mekanik cihazlar yaratarak düşmanlarını zekasıyla alt eden gri madde mi? Şimşek Hız'ın inanılmaz çevikliği ve gücü mü? Yoksa gri maddenin kurnazlığı ve zeka dolu tuzakları mı galip gelir? Cevabını yorumlara yaz. Ben Tennyson'ın kuzeninin adı nedir? A. Gwen, B. Lucy. Cevap Gwen. Bu emojiler hangi kahramanı gösteriyor? Şimşek Hız doğru cevap. Yeni karşılaşmamız Elmas Kafa güncellemeye karşı. Bir yanda teknolojiyi kontrol edip kendini adapte ederek neredeyse sınırsız potansiyele ulaşabilen ve elektronik cihazları istediği gibi kullanabilen güncelleme mi? Diğer yanda kırılmaz kristal vücudu, ışığı yansıtma yeteneği ve keskin saldırılarıyla hem savunma hem de saldırıda üstün olan Elmas Kafa mı? Güncellemenin teknolojiyi manipüle ederek kazandığı avantaj mı? Yoksa Elmas Kafa'nın dayanıklılığı ve fiziksel gücü mü galip gelir? Cevabını yorumlara yaz. Ben'in ilk dönüştüğü uzaylı kimdir? A. Ateş topu. B. Elmas Kafa.
Cevap ateş topu. Cevap gri madde. Şimdiki karşılaşmamız yüzen çene, pul kanata karşı. Bir yanda okyanusların derinliklerinden gelen inanılmaz çene gücü ve keskin dişleriyle rakiplerini parçalayan yüzen çene mi? Diğer yanda yüksek hızda uçabilen, keskin kanatları ve çevik hareketleriyle gökyüzünde hüküm süren pul kanat mı? Yüzen çenenin devasa çene gücü ve dayanıklılığı mı, yoksa pul kanatın çevikliği ve keskin saldırıları mı galip gelir? Cevabını yorumlara yaz. Omnitrix hangi renktir? A. Yeşil ve siyah. B. Mavi ve beyaz. Cevap yeşil ve siyah. Cevap ateş topu. Şimdiki karşılaşmamız gölge hayalet ateş topuna karşı. Bir yanda duvarlardan geçebilen, görünmez olabilen ve rakiplerini korkuyla felç edebilen gölge hayalet mi? Diğer yanda alevden oluşan bedeni, yıkıcı ısı dalgaları ve patlayıcı ateş saldırılarıyla rakiplerini kavuran ateş topu mu? Gölge hayaletin hayaletimsi çevikliği ve korku saçan yetenekleri mi, yoksa ateş topunun yıkıcı sıcaklığı ve patlayıcı gücü mü galip gelir? Cevabını yorumlara yaz. Ben ten'in ailesi neyle seyahat eder? A. Bir karavanla. B. Uçan bir gemiyle. Cevap karavan. Cevap elmas kafa. Şimdiki karşılaşmamız Yaban Gülle Kusmuk'a karşı. Bir yanda devasa, yuvarlanabilen top formuna geçip ezip geçen ve dayanıklılığıyla rakiplerini alt eden Yaban Gülle mi? Diğer yanda asidik kusmuğu ve komik ama etkili dövüş tarzıyla düşmanlarını hem şaşırtan hem de etkisiz hale getiren Kusmuk mu? Yaban Gülle'nin yıkıcı gücü ve sert savunması mı, yoksa Kusmuk'un beklenmedik saldırıları ve yaratıcı dövüş tarzı mı galip gelir? Cevabını yorumlara yaz.
Elmas kafanın vücudu hangi elementten yapılmıştır? A. Elmas, B. Demir. Cevap elmas. Cevap gölge hayalet. Şimdiki karşılaşmamız Galaktik Dev Way Big, dinozor yumruğu insanazoruna karşı. Bir yanda boyu binaları gölgede bırakan, uzay ışınlarıyla yıldızları delen, gezegenleri tek yumrukla sarsan Way Big mi? Diğer yanda kas kütlesiyle volkan patlamasına rakip olan, devasa gücüyle düşmanlarını alt eden insanazoru mu? Way Big'in kozmik ışınları, havayı yırtan yumrukları ve devasalığı mı baskın çıkacak? Yoksa insana zorunun hızla büyüyüp her darbeye kafa tutan dayanıklı vücudu ve ezici yumrukları mı üstün gelecek? Way Big'in yıldızları sarsan gücü mü yoksa insana zorunun taşları parçalayan kuvveti mi bu karşılaşmanın galibi olacak? Cevabını yorumlara yaz. Ben ten'in büyük babası kimdir? A. Max, B. Kevin. Cevap Max. Cevap Vahşi Asma. Şimdiki karşılaşmamız ses dalgalarının efendisi Eko Eko, bitki gücünün vahşi kraliçesi Vahşi Asma'ya karşı. Bir yanda yankılanan ses dalgalarıyla düşmanlarının kulak zarını parçalayan, görünmeden saldıran zeki dövüşçü Eko Eko mu? Yoksa doğayı silah gibi kullanan, rakiplerini kökleriyle bağlayıp boğan, kontrolsüz ve güçlü Vahşi Asma mı? Eko Eko'nun akustik bombardımanı mı yoksa Vahşi Asma'nın sarmal saldırıları mı galip gelir? Cevabını yorumlara yaz. Eko, Eko'nun süper gücü nedir? A. Ses dalgaları, B. Uçma. Cevap ses dalgaları.
Evet, oyunumuz bitti. Bugünkü sorulara kaç cevap verdin? Kaç tane emoji bildin? Hangi kahramanları seçtin? Bunları yorumlara yaz ve hepimiz görelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.